Merhaba, dış kulak yolu eğimlidir ve yer çekimi kulağı temizler. Kulağın sadece suyla temizlenmesi yeterlidir. Dış kulak yoluna herhangi bir cisim sokulması kulağın temizleme mekanizmasını bozar. Ancak bazı insanların kulaklarına su kaçmaması gerekir. Yanlış anlaşma sonucu egzama hastalığında da kulak sudan korunmaya çalışılır. Bu kesinlikle yanlıştır. Öne çıkanlarımda egzama bölümünü mutlaka izleyin. Sadece kulak zarı deliği olan kişilerde kulağın sudan korunması gerekir. Geri kalan insanlarda böyle bir zorunluluk yoktur. Hatta kulak zarınızda delik yoksa kulak mutlaka suyla yıkanmalı. Üretilen akıntının kolayca akması, tıkanıklığın oluşması, oluşmaması sağlanmalıdır. Lütfen öne çıkanlarımda doğru kulak yıkama tekniği ve kulak kiri kirli midir videolarımı izleyin. Kulak zarında delik olanlarda silikonla kulağı sudan korumak çok büyük hataktır, hatadır. Çünkü eğer kulağı bununla korumaya çalışırsanız silikon parçacıkları içeride kalır, kronik infeksiyon ortamı oluşur. Bir başka yanlış teknik vazelinli pamuk yöntemidir. Pamuğu vazeline bulayıp kulağa tıkmak, vazelin ve pamuk kalıntılarının kulağın, kulağı kirletmesini, dolayısıyla kronik infeksiyonlara neden olur. En doğru yöntem kulağı hiç boşluk şekilde bırakmayacak şekilde pamuğu tıkmak, üzerine kalın bir tabaka vazelin sürmektir. Böylece vazelin sudan korur, kalan suyu da pamuk emer. Böylece hiçbir şekilde kulağınızın içine su kaçmaz. Bu videoyu beğendiniz mi? Buna benzer başka videolar ister, ister misiniz? O zaman bu videoyu ve diğer videolarımı beğenin, arkadaşlarınıza gönderin ve aşağıya da küçük bir yorum bırakın.